Minişler banyoda. Anne banyo yapmasam olmaz mı? Olmaz canım. Hadi doğru banyoya. Bak ben de gireceğim. Tamam. Hadi bak girdim. Iı, aslında da güzelmiş banyo yapmayı. O kadar da istemiyordum. Ama çıkacağım ben. Banyo yapmak istemiyorum. Nasıl çıkacağım? Çıkamazsın tatlım. Ben demeden çıkamazsın. Hadi bakalım seni. Ha. Yıkayacağız. Hayır. Blup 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 blup. Blup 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 blup. Ben sabunu hazırlayayım.
Ülkemizde koronavirüsüyle mücadele ediyoruz.
Ya, ardından eğlenceli.
Dünya çağında sorunla mücadele ederken dikkate almanız gereken bazı önlemler var.
Blup. Blup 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 blup.
İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural.
Ay bakıyorum ki beğendin kızım.
Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye oranında öksürün ve hapşırmak sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın.
Hadi şu sabunu da yapayım. Arkadaşlar bu video kısa olacak ama videoya beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok seviyorum arkadaşlar.
Mendil yoksa dirsekinizi kullanın.
Çok güzel.
Ellerinize, gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın.
Kurulanmaya gidiyorum. Ardından ben de gitsem iyi olacak.
Rahatsızsınız, şey yapın. Kaçının.
Oh be. Dünya varmış.
Komorbid belirtileriniz varsa yaşlılarla ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin.
Banyomu yaptım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın.
Ve maske takmadan dışarı çıkmayın.
Sizleri çok seviyorum. Hepinize hoşçakalın. Hadi gidelim.